Merhabalar genç adam. Bugün yine seninle birlikteyiz. Ve bugün seninle karar vericilikte özgüven, grubu tanıma ve karar vericilikle ilgili son birkaç şeyden bahsedeceğim. Ama ilk parttan daha önemli bir part olacak bu karar vericilikle ilgili. Ve bir sonraki sohbetimizde alfa yolunda bir başka konuya geçiş yapacağız. Şimdi öncelikle karar vericilikte özgüven çok ama çok önemli bir unsur. Çünkü o kararın arkasında durabildiğinizi gösterir o özgüven. Ve özgüvensiz söylemleri bulunan kişilerle, yani o özgüvensiz bir şekilde karar veren kişilerin kararına uyulmaz. Çünkü sonuçta adam şu şekilde söylüyor o kararı. Ya hani <laughs> şurada bir <laughs> ben geçen de bir restoran gördüm de hani <laughs> yani orada gidebiliriz yani. <laughs> Bu şekilde adamın sesini bile duymazsınız yani. Ama özgüvenli karar vermek şöyle oluyor. Çok böyle baba taşaklı bir şekilde. Ya şurada bir restoran açılmış, enfes yemek yapıyor. Başka hiçbir şey söylemenize gerek yok. Sadece bu kadar. Uyup ya da uyumamak onlara kalmış bir şey. Onların zaten damak tadına hitap edebiliyorsanız o kişiler zaten sizi dinleyeceklerdir. Ama bunu bu ses tonuyla diyebilmeniz çok önemli. Yani şu şekilde. Yani şurada bir restoran var, enfes yemek yapıyor. Ne abartı var, ne seste kayma var, tok bir seste ve gruptaki herkesin duyabileceği bir seste bunu söyleyebilmeniz gerekiyor. Bu zamana kadar grupla ilgili hiçbir karar almadıysan elbette ilk başlarda ya hani <laughs> şurada bir <laughs> restoran var işte, <laughs> enfes yemek yapıyor falan tarzında diyeceksin. Bu normal. Hiçbir şeyin ilki mükemmel değildir. Sonuç olarak Graham Bell bile telefonu ilk denemesinde bulamadı. Güzel dostum, genç adam. Yani o yüzden bu ilkleri problem etme. Yani sen yine de karar vermeye başla. İnsanlara bir karar yetkin olduğunu göstermeye başla. Ezikçe de olsa yavaş yavaş açılırsın. Her şeyin ilki kötüdür. Bunu asla unutma. Özgüven hususunda bir diğer unsur da kararı verdiğiniz anda bitmiyor. Bir de kararın arkasından gelen olaylar var. Ne gibi? Mesela atıyorum restorana gittiniz. Herifin biri dedi ki ya buranın yemeklerine sen güzel mi diyorsun ya? Bunlar güzel yemek değil falan dedin.
Diyeceğin şey şu. Bir dahakine de senin istediğin bir yere gideriz ve bakalım nasıl yemek yapıyorlar. Yani burada alınıp ya sen işte ağzının tadını bilmiyorsun ya şöyle böyle falan demeyeceksin. Yani oranın yemeğinin güzel olduğunu kabul ettirmeye çalışmayacaksın. Neden? Çünkü sen bu şekilde yaptığın zaman direktmen diyecekler ki insanlar ya bu demek ki emin değil bundan. Bir özgüvensizlik var arkasında, yani emin değil. Ama sen şunu dersen hani haftaya da atıyorum haftaya buluşacaksınızdır. Haftaya da senin istediğin yere gideriz. Sen bize güzel yemek yapan yer söylersin falan derseniz diyecekler ki ha bu adam değişime açık, elverişli ve başkalarının kararlarına saygı duyuyor falan. Ve hani kendi kararının eleştirilmesinden etkilenmiyorsun. Direkt abi güçlü bir pozisyona, güçlü bir statükoya ulaşıyorsun. Yani statün oluşuyor. Bunlar çok önemli. Ya da bak şöyle de bir tavrın olabilir. Atıyorum seni aşırı ezmeye kalkışmıştır. İşte senin ağzının layıkı da bu yemek diyebilirsin çok fazla da kötülerse. Ama böyle bir agresif yaklaşımı ben çok fazla nasıl diyeyim onaylamıyorum. Onun yerine dediğimi yaparsın. Dersin ki haftaya da senin istediğin yere gideriz dersin herife. Olur biter genç adam. Bu kadar çok bunu kafaya takmayacaksın. Yani orada güçsüz konuma düşüp bir onay arama ihtiyacına girmeyeceksin. Bak Ahmet beğendi, Mehmet beğendi. Senin demek ki ağzının tadı yok gibi böyle bir onay arama işine girmeyeceksin. Belki adam gırgır yapıyor. Belki adam şamata yapıyor. Bunları falan değerlendirmeyi bileceksin. Ama sana direkt saldırıda bulunuyorsa sen onu orada göt gibi bırakmak istiyorsan haftaya da senin dediğin yere gideriz kardeş dersin, olur biter. Gayet sakin, gayet cool. Bu aynı zamanda o konuyu da kapatır. Yani hem konunu kapatırsın, daha uzamaz bu konu. İnsanlar bu konuyu dinlemek zorunda değil çünkü. Hem de ne kadar güçlü birisi olduğunu da gösterirsin. Değişime de açık olduğunu gösterirsin. Eleştiri de gösterebileceğini gösterirsin. Bu da seni insanların gözünde gerçekten de böyle özgüveni yüksek birisi haline getiriyor. Anladın mı? Bu yüzden karar vericilikteki özgüven tam olarak bu. Bu şekilde ilerleyeceksin. Bir karar vereceksin, bunu güçlü ses, tok sesle söyleyebileceksin. O karar olduktan sonra da grup içerisinde veyahut da ilişkindeki kadın da olabilir bu. Hiç fark etmiyor. Ailen de olabilir. Bir şeylere eleştirmeye açık olduğunu ve bunların sizin de çok da fazla umurunuzda olmadığını göstermek için senin dediğini de deneriz dersin, olur biter.
Ondan sonra sıradaki next durum, yani sıradaki konu bu karar vericilikle ilgili tam olarak şu: grubu tanımak. Grubu tanımak neden önemli? Grubu tanımak şu yönden önemli. Yani şimdi herifler atıyorum Çin mutfağı seviyorlar. Ben bunu önceki podcast'te de söyledim, kaydımda da söyledim. Ama sen götürüyorsun İtalyan mutfağına. Ya demezler mi? Ya bu ne? Bu ne? Biz bunu sevmiyoruz. Bu sefer gruptan dışlanırsın. Çünkü senin orada elde etmen gereken kişiler çoğunluk. Bu durumda grup belki ikiye bölünüyor olabilir. Yani bir kısım İtalyan mutfağı seviyordur ama çoğunluk Çin mutfağı seviyordur. Ne yaparsın? Çoğunluğun gönlünü alır, peşine İtalyan mutfağı ile ilgili atıyorum bir aparatif, bir içecek içecek içersin ya da onunla ilgili bir şeyler yaparsın. Bu sefer grubun tamamına da oynayabilirsin. Sıkıntı yok. Ama karar vericilik hususu sadece kişilerle alakalı da bir durum değil. Karar vericilik konusu aslında hayatınla da ilgili. Yani ne gibi? Dedin ki ben sigarayı bırakacağım. Bırakacaksın güzel kardeşim. Yani onu dediğin andan itibaren içmeyeceksin. Karar vermek budur. Arkasında durabilecek bir gücün olacak. Bir sorumluluk duygun, bir disiplinin olacak. Bunlar ileride bahsedeceğimiz şeyler. Bu alfa karakteriyle alakalı disiplin ve sorumluluktan da bahsedeceğim. Ama hani bir karar aldın. Dedin ki ben kitap okuyacağım. Okuyacaksın abicim. Ben ders çalışacağım dediğin anda çalışacaksın. Yani yarın ders çalışırım falan değil mevzu. Sen dedin mi ben ders çalışacağım? Gece saat 12 mi? Sikimde değil. Kalkıyorsun 20 dakika dersini çalışıyorsun. O kararı verdiğini kendi kendine gösteriyorsun. Yani kararı vermen öyle basit bir şey değildir yani. Karar vericilik çok basit bir şey değil. Çünkü kararı verdiğin gibi uygulamaya da koyman gerekir ki beynine bu kararı verdiğini ispatlayabil. Beynin desin ki aga tamam ben bu kararı verdim. Verebildim desin yani. Hani şey olmasın. Nasıl diyeyim? Hani sen şimdi diyorsun ki yarın yaparım. Karar verdim artık yarından itibaren ders çalışacağım. Yarın gelir dersin ki ya yarın çalışırım. Ya yarın çalışırım. Sen karar vermiştin, ne oldu? Anladın mı? O yüzden bir karar veriyorsan, bir karar alıyorsan o kararın arkasında duracaksın. Daha başka karar vericilikle ilgili. Ha bir de şu var. Sen bir karar verdiğinde insanlar seni çok fazla eleştirmeye başlayacaklardır. Atıyorum dedin ki ailene. Ben dedin okumayacağım.
Ticarete atılacağım. Ticarette ilerlemeye bakacağım. Ben hayatımı ticarete adayacağım falan dedin. Elbette aile sana karşı gelecek. Ama bu onların bildiği doğru. Yani senin bildiğin doğru değil. Sen doğru bildiğin yoldan şaşmayacak kadar özgüvenin olacak. O kararı uygulaman için ve aynı zamanda da o kararı uyguladıktan, hani o kararı uygulayabilmen için bir kararlılığa sahip olacaksın. Yani arkasında duracaksın. Bu da disiplin falan gerektiriyor. Yani aslında karar vericilik o kadar basit bir unsur değil. İlk olarak bunu anlattım. Çünkü alfa konusunda genç adam bu çok hayati bir ilke. Bak, sorumluluk sahibi olabilirsin. Muhtaç olmayabilirsin. İşte fiziğin yerindedir, gücün yerindedir, zihnini besliyorsundur, motivasyona sahipsindir falan. Ama karar verme yetkin olmadığı zaman kişiler tarafından kontrol edilebilir bir insan haline gelirsin ve dominant bir karakter olamazsın. Çünkü alfa özünde lider olduğu için dominanttır. Otomatik olarak domine etmeye başlar. Ama sen kişiler tarafından kullanılmaya açıksan, karar veremediğin için, yani bu karar vericilik o yüzden çok iyi. Yani çok iyi ve önemli bir özellik. Kişiler tarafından kullanılmaya açıksan diyecekler ki aga bu nasıl lider olacak? Bunu birisi kandırır. Bu mal. Anladın mı? Bu yüzden karar vericilik en başta sahip olman gereken özelliklerden bir tanesi. Ama bu kararları aldığında öyle ertelemeyeceksin. Sigarayı bırakmak istiyorum. Hemen yollarını araştırıp hemen böyle bir şeyler yapman gerekiyor yani. Atıyorum hemen bırakırsın, azaltırsın ki azaltarak işe yaramıyor. Tavsiye etmem. Her neyse. Ya da doktora moktora gidersin, ilaç verir, ilaçla bırakırsın. Ya da spora yazılacağım dersin, gider yazılırsın. Alırsın eşofmanı falan, yazıldığın gün sporunu yaparsın, çıkarsın yarın bir daha gidersin. Çıkarsın yarın bir daha gidersin. O kararın arkasında durma bilmen gerekiyor. O kararın arkasında duramıyorsan o kararı almayacaksın. Çünkü durmadığın zamanda da özgüvenini düşüreceksin. Çünkü beyin diyecek ki aga bu bunu yapamıyor. Anladın mı? Bilinçaltı sana diyecek ki sen bunu yapamıyorsun diyecek ya. Sen bunu yapamıyorsun diyecek. Ondan sonra karşıma çıkıp diyorsun ki bayağı işte ben kendimi kötü hissediyorum. Hani ben bir şeyler yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Sanki böyle bir şey beni çekiyormuş gibi oluyor. O şeyi yapamıyorum falan diyorsun. Demenin tek sebebi bu.
Çünkü sen kararı aldıktan sonra o kararı uygulayamıyorsun. İlk başta aksaklıklar olur. Aksaklıkları görüp pes etmeyeceksin. Anladın mı? Aksine ilerleyen zamanlarda o türden aksaklıklar olduğunda neler yapabileceklerini düşüneceksin ve ilerleyen zamanlarda o aksaklıkları da elimine edeceksin. Onları ortadan kaldıracaksın. Yani karar vermek çok efsanevi bir şey. Ve karar verebiliyorsan hayatın konusunda, arkadaşların konusunda, karşındaki işte ilişkide olacağın kadın konusunda falan her şeyde karar verebiliyorsan sen güçlüsün ve güçlüysen hayatta kalma şansın yüksek. Hayatta kalma şansın yüksekse üreme şansın yüksek. Üreme şansın yüksek, hayatta kalma şansın yüksek. Al sana işte alfa oldun. Ama karar vermek dediğim gibi bundan sonraki sayacağımız birçok özelliği de sahip olmanı gerektiriyor. Yani bunların tek bir özelliği seni alfa yapmayacak ama alfa olmak istiyorsan bu karar verme ve bundan sonraki sayacağımız şeyler senin hayatına var olmak zorunda olacak. Şimdi haftaya seninle alfa erkek muhtaç değildir işleyeceğim. Şimdilik bu podcast, bu sohbet burada bitiyor. Bu sohbete bir like alırım.